Şu anda maalesef durmuş durumda. Çünkü hem mevsimden gelen öte gelen bir durum, hem de Van'ımızda şu anda imarımız halen çıkmadığı için şu anda Van'ın genelinde bir emlak piyasasında bir durgunluk görülmektedir. Bu da tabii ki sektörel olarak gerek sektörel anlamda gerek il anlamında şehrimizin ekonomisine tabii ki bir durgunluk kazandırmaktadır. Bu da bir kayıp diye düşünüyorum. Fakat emlak piyasasının imardan sonra canlanacağını, Van'ın yeni bir çehre kazanacağını ve yeniden işlerin canlanacağını bildiğimiz için bir an önce Van'ın imarının çıkmasını beklemekteyiz şu anda. Emlak piyasasında inşaat olarak değerlendirdiğimiz zaman inşaat genelde bizim mevsimsel itibariyle kışın yapılamadığı için emlak sektörü de genelde bahar ayı beklenmektedir alım satımlar için. Dolayısıyla memleketimizin Doğu Anadolu bölgesi içerisinde olması münasebetiyle bizim burada emlak satışlarımız kışın maalesef durmaktadır. Yazın baharleyin başlamakta, sonbaharda bitmektedir. Van'ın büyük şehir olması Van'ı bir kere tamamen değiştireceğine inanıyorum. Van'ın büyük şehir olması demek Van'ın kent havasını yakalaması demektir. Van şu ana kadar birçok sosyaliteden maalesef yoksun bir ildir. Van'ın gerek altyapısı gerek üst yapısı genelde bir kent görünümünde değildir. Dolayısıyla bizler metropolleşmek istiyoruz. Bizler bu Van'ı değiştirmek istiyoruz. Bunu da Büyükşehir Belediyesi olmakla beraber ancak sağlanabileceğini, yapabileceğimizi düşündüğümüz için bu saatten sonra Van'ın kalkınması için gerek altyapı gerek üst yapı anlamında her şeyin modern olması gerektiğine inandığımız için Büyükşehir Belediyesi olarak bundan sonra Van kalkınacaktır inşallah. Van'ın çevre yolunun, Van'da bir çevre yolunun oluşması Van'ın trafiğini rahatlatacaktır. Zira Edremit bölgemizde, turistik olan beldemiz ve bölgemizde oralarda aşırı trafikten dolayı insanların böyle biraz daha rahatsız olduğu, o bölge turizm bölgesi olduğu için çevre yolunun muhakkak alternatif yol olarak kullanılması gerektiğini hepimiz bilmekteyiz. Dolayısıyla çevre yolunun Van'a katkıları muhakkak olacaktır. Van'ın çehresi değişmektedir. Bu çehresi değişirken çevre yolunu ve sahil yolunun da bu değişim içerisinde yerini alacağı ve Van'ın gerçekten de büyük bir şehir, büyük bir il konumuna getirilebilmesi için bu tür şeylere de ihtiyaç duyulduğu bilinmektedir. Kentsel dönüşüm konusunda Van'ın şu anda gerçekten bir kentsel dönüşüme çok ciddi bir ihtiyacı vardır. Fakat Van'da şu anda ruhsatsız yapılarımız çok fazla, varoş mahallelerimiz çok fazla. Bunlar da kentsel dönüşüme çok aykırı unsurlar teşkil etmektedirler. Oysa Van şu anda Büyükşehir Belediyesi olmuşken, yeni bir sıçramayla karşı karşıyayken, yeniden Van kabuğunu değiştirirken bugün kentsel dönüşüm Van'ın için bir taze kan demektir. Bizler bunun tamamen arkasında ve yanındayız. Kentsel dönüşümün muhakkak Van'da tamamen bir yapılması taraftarıyız ve Van'a çok büyük katkıları olacağı taraftarıyız.
Van şu anda kendini tamamen toparlamış durumda değildir. Çünkü inşaat ve emlak sektörü şu anda durmuştur. Bunların nedenlerinden bir tanesi de belediye şu anda ruhsat vermemektedir. Bir seneye aşkın depremin geçmesine rağmen halen ruhsatlar verilmemiştir ve inşaatçılar inşaatlarını yapamamıştır ve emlak sektörü şu anda durmuştur. Bütün gelişmeler ve oluşumlar ileri bir tarihe ertelenmiş ve beklenmektedir. Aslında Van'ın bir an önce derhal inşaat üzerine ruhsatlandırmaya gidilmesini, Van'ın bir an önce kalkınması için emlak ve inşaat sektörüne hızlılık ve canlılık verebilmesi açısından belediyenin bu konuda iki sektörün önünü açması gerekmektedir. Sivil toplum örgütleri olarak yetkililerimizden şunu bekliyoruz. Diyoruz ki Van'ımıza sahip çıkalım. Van bugün kabuğunu değiştirmek üzere olan bir ildir. Dolayısıyla Van'ın bugün çehresi değişmekteyse, Van eğer sıçrama yapacaksa bunu muhakkak göz ardı etmemek gerekir. Bütün yetkililerimizin bu konuda sağduyulu, birbirleriyle bir konsensüs içerisinde Van'ın kalkınması için hep beraber sivil toplum örgütleri, siyasi partileri ve diğer iş adamlarıyla beraber herkes el ele hep beraber gönül gönüle bu şekilde Van'ımızı kalkındırmamız gerektiğine inanıyoruz. Ve yetkililerimizden de muhakkak gelip Van'daki sorunları dinlemelerini istiyoruz.